Kırklareli ziyaretimizde bir sağlık müzesi olduğunu duyduk ve bu müzeyi ziyarete geldik. Bu müze bizim için şundan dolayı da çok değerli. Ben Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Bizim kardiyoloji hocamız Gültaç Hanım'ın mekanıymış burası. Bağışlamış ve daha sonra müzeye çevrilmiş. Burada da müze müdüremiz İlknur Hanım'la tanıştık. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş geldiniz. Ben İl Sağlık Müdürlüğü'nde çalışıyorum. 29 Ekim'de açılışımız vardı.
Bu sene açıldı yani.
Tabii tabii. 100.
Ha, çok yeni.
yılda Açıldı. Aynen. O tarihten beri buradayım. Burada görevliyim.
Bunun eskiden burası herhalde metruk bir bina falan mıydı?
Daha önce sanat galerisi olarak kullanılmış 3-4 sene Kırklareli'nde. Ama Kırklareli küçük bir şehir olduğu için hani çok amacına ulaşamamış, öyle söyleyeyim. Ondan sonra da Gültaç Hocam İl Sağlık Müdürlüğü'ne tahsis etti.
burayı Tahsis etti. Kendisinden Allah razı olsun.
Müdür hanımımız da böyle bu şekilde değerlendirdi binayı. Bu şekilde devam ediyoruz.
O zaman müzemizde neler var?
Çok yeni.
Müzemizde neler var? Bize <laughs> gösterin, görelim bir.
Eskiler var. Eskiler var, tamam. Gültaç Hanım'la başlayalım isterseniz.
Olur.
Gültaç Hanım Kırklareli'nde doğmuş, büyümüş bir hocamız. Kendisinin yeri dediğim gibi. Kendisinin de böyle bize emanet ettiği eşyaları var.
Bunlar özel eşyaları.
Özel eşyaları, evet, kendisinin özel eşyaları.
Klasik hekim çantası, kendi çantası mı?
Evet. Kendi çantası. Yani buradaki olan gösterimde olan herkesin kendi özel şeyleri bize.
Çok duygulandım şimdi.
Evet.
Gültaç Hoca'nın eşyalarını görünce.
Gültaç Hoca bu arada 1938 doğumlu. Ama çok değerli bir insan. Değerli hocamız, İl Sağlık Müdürümüz Çiğdem Cerit'in kendi özel eşyaları.
Onun köşesi.
Onun köşesi, evet.
Bu sanat evinin oluşmasında, mimarında katkısı en büyük onun herhalde.
Evet. En büyük, evet, gerçekten öyle. Emeği çok çok fazla.
Bu kitaplar kime ait?
Onun hepsi bu komple bu Çiğdem Hoca'nın.
hepsi Çiğdem Hoca'nın.
Yani bu şekilde değerlendirildi.
Pandemide kullandığımız malzemeler.
Pandemide, aynen. Yani pandemide hani bir şey gibi hani geçti gitti. Çok şükür.
Hatıra.
Hatıra gibi diyelim. Eskiden kullanılan görüntüleme hizmetlerinde yani
Ha, hatırladım bu şey. Mikrofilm bakma cihazı. Tüberküloz hastalarına. Biz bile artık çok yaşlı hekim olduk. Yeni hekimlerin bilmediği cihazları görünce aa biz bunu verem savaş dispanserlerinde mikrofilm incelemek için kullanılan bir cihazdı. Hemen hatırlıyoruz. Yeni hekimler bunun çoğu zaman hatırlamayacaklar. Çünkü artık film dönemi bitti. Bütün görüntüler dijital. Böyle cihazlar kullanılmıyor. Bu köşe
Eczacılık yani Eskiden.
hizmetleri.
Hı hı, evet.
Bunu biz kuyumcu terazisi zannederiz ama bu ilaç terazisi herhalde.
Evet.
Kime ait bu köşe?
Bu yeni geldi. Tuncay Bey'di galiba. Eczacı Tuncay Bey.
Bunlar hep ilaç terazileri. Muhtemelen yeni eczacılar da bunları bilmiyordur. Biz de bu mikroskoplarda çalışmıştık laboratuvarda öğrenciliğimizde. Bu cihazda büyük ihtimalle histoloji ve patolojide lamlardaki görüntülerin perdeye aktarılmasını sağlayan cihaz.
Vefat etmiş ailesinin hani bize gönderdiği özel eşyaları.
O da Kırklareli bir hekim mi?
Kırklareliler, evet.
Yine Trakya Üniversitesi mezunlarından bir hekim arkadaşımıza ait bir ultrason cihazı. Burada yine tarihi bir diş ünitine rastladık. Dişle ilgili Bartın ADSM'de çok güzel aynı bu şekilde bütün eski kullanılan cihazları bir köşe şeklinde bir müze gibi yapmışlar. Dişle ilgili detaylı tarihte kullanılan, eskiden kullanılan cihazları görmek isterseniz kanaldaki videoya bakın. Kanalı takip etmeyi unutmayın tabii ki. Yine eski diş hekimlerinin kullandığı kavite ve kron design aracı bu araç. Yani ucunda aeratör var. Eskiden telle, pedalla çevrilerek oyma işlemi yapılıyormuş. Şimdi bu işlemler artık kompresörle yapılıyor.
Tabii ki eskiden LED lambalar daha henüz icat edilmemişti. Burada da bir göz mikroskobu görüyoruz. Bu cihazlar şimdi çok daha gelişmiş bir şekilde kullanılmaya devam ediyor.
Kırklareli Devlet Hastanesi'nden emekli Doktor Ahmet Zafer Aksöz'ün bölümü burası.
Tansiyon aleti var. Kendi gözlüğü herhalde.
Evet, kendi özel eşyaları, evet. Kendi özel eşyaları.
Göz hekimi miydi?
Göz hekimiydi. Çok değerli bir hocamız. Şu anda da kendisi hayatta. Arada bir de uğrayıp ziyaretimizi yapıyor.
Yeni nesil bu daktiloyu da bu telefonu da ancak filmlerden görmüş olacak. Burada cerrahi aletler var.
Evet, cerrahi bilimler. Evet.
Bunlar kime ait?
Bunların bir kısmı bize İstanbul'dan temin edildi. Şaran hekimimiz. Kırklareli bir hekimimizin kayınpederi.
Onun cihazları öyle mi?
Onun, evet, o göndermiş.
Bu cihazın ne olduğunu tam anlayamadık ama zamanının yüksek teknolojili cihazlarından biri olmalı.
Değerli hocamız Şükrü Türley'in bize gönderdiği özel eşyaları. Kendisi hayatta, sağlıklı.
Ne hekimi?
Çocuk doktoru.
Çocuk doktoru.
Evet. Kırklareli'mizin çok sevdiği hekimlerinden biri Şükrü Hocam.
Emeklidir herhalde.
Emekli.
Yine başka bir hocamızın köşesi. En son daktilo fabrikası da Hindistan'daydı. O da kapandı. Artık daktilo üretilmeyecek.
Burası eski yıllara ait fotoğraflarımız.
Buralarda belki bizim hocalarımızın fotoğraflarını da görebiliriz.
Evet, evet, çok değerli.
Yine bir projeksiyon cihazı görüyoruz. Şimdi böyle bir alet daha gördük. Suya çözünen hidrojen değerini ölçüyormuş. Şimdi bu nasıl ölçülüyor bilmiyorum ama çok daha yüksek teknolojik cihazlarla ölçülüyordur.
Hocam Refik Işıkalp de Kırklareli hekimlerimizden biri. Bir süre İl Sağlık Müdürlüğü görevi yaptı. Verem Savaş Dispanserinde hekimlik görevi de yaptı. Kırklareli'nin değerli hekimlerinden biri.
Birkaç yıl önce de kendisi emekli oldu.
Refik hocamız Recep Akdağ Bakanımızdan da bir başarı belgesi almış. Tıp öğrencisinin olmazsa olmazı Sobotta Atlas'tır. Tabii şimdiki atlaslar da artık dijital oldu. Burada da anatomik tabloları görüyoruz.
Burası sevgili doktorumuz Nazmi Tunçay'ın bölümü. Açıldığı günden beri dikkatimi çeken bir şey oldu. 60 yaş üstü tarihi evimizi ziyaret eden insanların, halkımızın hepsi gördüklerinde "Aa, Nazmi hocamız" diye böyle heyecanlandıklarını gördüm. Doktor Nazmi Hocam Kırklareli'nin değerli hekimlerinden biri. Çok uzun yıllar Kırklareli'nde hekimlik yapmış kendisi. Sağlık tarihi evimizi ziyarete geldiklerinde özellikle 60 yaş üstü insanların direkt "Aa, Nazmi hocamız" diye böyle sevinerek
Onu bu ceketle, bu çantayla görmüş insanlar gelince
görmüş insanlar gelince, evet, onların gözlerindeki ışığı gördüm.
hatıralar Canlanıyor tabii ki.
Gördüm, evet, evet.
Bu gençlik resmi mi?
Gençlik resmi, evet.
Yakışıklıymış hocamız.
Yakışıklıymış. <laughs>
Yine burada kişisel eşyaları, cüzdanı filan.
Evet, evet.
Tabipler Odası'ndan da onur belgeleri varmış.
Evet, evet, evet.
Araya tıp dışı cihazlar da girmiş ama bunlar da bizim gibi yaşı ileri olanların çocukluğunda bildiği aletler. Şu demir ütüyü bizim neslin hepsi biliyordur. Tam geçiş döneminde bundan sonra elektrikli ütülere geçildi. Daha sonra buharlılar, şimdi gitgide ütüleme makineleri bile var. Burada hayat hikayesi var herhalde.
Evet.
Ülkenin öbür ucunda Kars'ta bir ebe ablamızla karşılaşmıştık. Nur Hayat abla. Onun hayat hikayesini dinlemiştik, ebelerin yaşadığını. Burada da ebe Meryem Harman Köroğlu'nun kullandığı cihazları görüyoruz. Şimdilerde modern hastanelerde doğum ancak yapılırken o dönemlerde tabii ki evlerde bile doğum yapılıyordu. Şu kaynatmalı enjektörlerde enjektörü kaynatıp, iğneleri kaynatıp aynı hastaya kullanılarak, tüm dünyada böyleydi tabii ki sistem. Böyle enjektörler kullanılıyordu. Yine eski zaman otoskop, oftalmoskop setleri ve yine bizim öğrencilik yıllarımızın aspiratörleri. Yine burada bir ameliyathane mikroskobu görüyoruz. Aşağıda pedalları, ana gövdesi.
Tıp sektörünün, tıp tarihinin unutulmaz top modeli Dilek Tunca. Bir nesil hastanelerde onun resmini görerek yüksek ses çıkarmayın uyarısını, sessiz olun uyarısını görerek büyüdüler. Kırklareli'nin eski hastanesini biliyordum ama bu daha da eski hastaneymiş. Zaman çok hızlı geçiyor. Şu anda yeni hastaneyi gördük bugün. O da yetersiz hale gelmiş. Ek bina ihtiyacı oluşmuş. Hizmet sürekli büyüyor, talep sürekli büyüyor. Bizler de sağlık sektörü olarak bu talebi karşılamaya çalışıyoruz.
Burası da laboratuvar hizmetleri temin ettiğimiz.
Kırklareli Halk Sağlığı Laboratuvarı'nın kullandığı malzemeler.
Halk Sağlığı Laboratuvarı'ndan Kullandığı eskiye dair malzemeler. Eski.
Burada da yine bir kuyumcu terazisi.
Kuyumcu terazisi.
Artık kuyumcular da dijital terazi kullanıyorlar. Ama geçmişimde ortaokul yıllarında ben de bir kuyumcu çıraklığı yaptım. O zamanlar bunlarla ölçülüyordu altınlar.
Öyle mi?
Yani o kadar eskiyim ki bunları bile hatırlıyorum.
Kırklareli Halk Sağlığı Laboratuvarı'ndan.
O laboratuvara ait malzemeler. Beherler, Mikroskop.
Beherler. Evet. Işıklar yansıyor.
Bu ne acaba? Burada bir monoküler mikroskop görüyoruz. Santrifüj tüplerimiz, kan tüplerimiz. Yine çeşit çeşit laboratuvar parçalarımız. Yine bizim zamanımızda kullanılan sedimentasyon tüpleri. Bizim kuşağın hemen tanıyacağı bir cihaz. Sahli cihazı. Eğitim hayatımızda hep geçer. Ortaokul, lise hayatında sodyum sodyum derler ama öğrenciler hep teorik öğrenirler. Pratik hayatlarında hiç sodyum görmemişlerdir. Görmeyenler için işte size sodyum. Bunlar da bu kanalı takip etmenin size faydası olsun. Müzemizin ikinci katında tıp tarihinin kıyafetlerini görüyoruz. Eski dönemlere ait hemşirelik kıyafetleri, hekimlik kıyafetleri.
Burada eski sağlık çalışanlarının kullandığı üniformalar var. Vitrinlerde, mankenlerde.
İstanbul'dan temin edildi. Bunlar geldi. Kırklareli'nde terzide dikim yapılıyor.
Birebir replikaları yapılıyor yani.
Aynen, aynıları yapılıyor. Biz yerleştiriyoruz vitrinlere, öyle söyleyeyim. Boş olan mankenler var, terzide onlar.
Şöyle diyebilir miyiz? Yani fotoğraflarda eski zamanlarda kullanılmış önlüklerin birebir aynısını dikiyorsunuz.
Evet. Birebir Aynısı. Aynen, aynen. İstanbul'dan geldi. Hani bölüm bölüm dikilip gönderiyoruz biz, şey yapıyoruz. İstanbul.
Bunlar belki de Osmanlı döneminde bile kullanılan kıyafetler olabilir.
Evet, şeyli etiketleri de var hepsinin. Hani bu kıyafetin Nerede kullanıldığı hani.
Nerede kullanıldığı? Mankenlerimiz de güzelmiş. Meşhur psikiyatrist Mazhar Osman hocamız da Trakyalıymış. Bunu da burada öğrenmiş olduk. Yine bu dönemde kullanılmış bir kıyafet, hemşire kıyafeti. Aynı model dikilmiş şekilde. Ebelerimiz eğitim alıyor. Genç ebelerin giydiği kıyafet. Belki de o dönemin sağlık meslek lisesindeki stajyer öğrencilerin giydiği kıyafet bu. Evet, yeni dikilecek bir modelde bu kıyafetler şu anda terzide dikiliyor. Bir sonraki geldiğimizde bu kıyafetlerin de dikilmiş halini göreceğiz inşallah. Burada da bir askeri hastaneden alınmış hasta yatağı. Burada bir Kızılay bayrağı görüyoruz. Muhtemelen bir sahra hastanesi ama palmiyelere bakarsak Türkiye'de mi acaba, nerede?
Kırklareli'nin değerli hocalarından kadın hastalıkları uzmanı Coşkun Uzay'ın ailesinin bize gönderdiği kitapları.
Bu kitaplar bende de vardı. Merck Manuel, Williams, Novak. Benim kütüphanemde de mevcut.
Hocamız birkaç sene önce rahmetli oldu. Ama Kırklareli'nin çok sevilen, sayılan değerli hocalarından biriydi Coşkun Hocam.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Burada da bir röntgen cihazı görüyoruz. Muhtemelen iki yönlü servikal grafi çekiliyor şu anda. Yine eski döneme ait bir ambulansımızı görüyoruz. Muhtemelen eski döneme ait bir laboratuvar görüntüsü. Yine kıyafetlerimizi görmeye devam ediyoruz. Yine unutulmaz hemşirelerin, başhemşirelerin kullandığı efsane siyah pelerin.
Pembenin bir anlamı var mı?
Yok, hayır.
Doğumhane hemşiresi falan olabilir mi? Ya da ebesi. Bir dönem hemşirelerin ve öğrencilerin giydiği kıyafet. Yine bu kıyafetin birebir replikası.
Florence Nightingale bana göre kıyafeti en güzel olan buradaki kıyafetlerden, hemşire kıyafetlerinden bir tanesi.
Hemşire kıyafeti. Bunu da diktiriyor musunuz?
Diktiriyoruz. Terzi.
Bu eteğinin şeyi herhalde.
Ha, içindeki o. Evet.
Eskiden bu tip etekler geniş filmlerde görüyoruz.
Ha, ya böyle şey gibi, nişan kıyafeti gibi kıyafeti.
Hemşire kıyafeti.
Evet.
Tıp tarihine ismini yazdırmış Hulusi Behçet hocamız. O da Kırklareli Askeri Hastanesi'nde başhekim muavinliği yapmış kendisi.
İlk profesör unvanını alan kişi Türk Akademisi'nde
Türk Akademisi'ne ilk profesör Hulusi Behçet.
unvanını alan Hulusi Behçet, evet. Bu hemşire kıyafetleri de dünya tarihinde yabancı ülkelerde kullanılan, hemşirelerin kullandığı kıyafetler. Kanada hemşirelerinin giydiği kıyafetlerden bir tanesi.
Kanadalılar da başörtüsü takıyormuş galiba.
Takıyormuş. <laughs>
Aslında benzerlik içeriyor bizim kıyafetlerimizle.
Evet.
Yine dünya tarihi kıyafetlerinden Alman hemşirelerin kıyafeti bu herhalde.
Kıyafeti, evet.
Kumaş saten mi?
Saten, evet.
O zamanlar saten kullanıyorlarmış demek.
Saten kullanıyorlarmış, evet.
Yakalar falan tamamen kapalı.
İtalya hemşirelerine ait kıyafetimiz var. Dikimde şu anda. Simsiyah bir kıyafet. Çok güzel bir kıyafet. Eskiden kilisede çalışan rahibeler aynı zamanda sağlık hizmeti de sunuyorlarmış.
Hem hemşirelik hem rahibelik yapıyorlarmış.
Hem hemşirelik hem rahibelik yapıyorlarmış. Siyah, simsiyah bir kıyafetleri var.
Şu anda o da dikimde.
Dikimde.
Gelince görürüz inşallah.
İnşallah.
Gültaç hocamızın binasının arka bahçesi. Arka bahçenin girişi kot farkı var. Bina çok tarihi ve çok güzel bir bina.
Burası ne zaman başladı?
Açılışı 29 Ekim.
Bu geçtiğimiz, çok yeni bir yer o zaman.
100. Aynen, aynen hocam. Çok yeni bir yer. 10 aydır çalışmaları devam ediyor. Ama son zamanda bayağı böyle çok hızlı, çok sıkı çalışarak yetiştirdik.
Bina restore edildi herhalde.
100.
Var, restore miydi zaten?
Restoreydi bize geldiğinde. Sanat galerisi olarak kullanılmış ya. 4 yıl zaten bir restorasyon yapılmış.
Kaç yıllık bir bina bu?
1900'lü yıllarda.
1900'lerin başında.
1900'lerin başından, evet.
Siz çocukluğunuzda falan hatırlıyor musunuz bu binayı?
Hatırlıyorum.
Neydi o zaman, burada kullanılıyor muydu?
Hayır. Metruk bir binaydı.
Metruk bir binaydı.
Evet. Evet.
Ama çok güzel restore edilmiş.
Evet. Çok güzel. Sanat galerisi olarak kullanılmış 4 yıl. Ama Kırklareli küçük bir şehir olduğu için hani 3-4 defa galeri olarak kullanılmış. Daha sonra devamı olmamış.
Sergi olduğu zaman galeri olarak kullanılıyordu.
Aynen. Hani çok sürekli olarak kullanılan bir yer olmamış. Gültaç hocamız da İl Sağlık Müdürlüğü'ne tahsis ederek bu şekilde değerlendirdi. Müdür hanımın da hayaliymiş zaten, Çiğdem Hanım'ın kendisinin söylediğini söylüyorum. Sıkı bir çalışmayla 100. yılda açılışı oldu. Vali Bey tarafından.
Çok güzel bir eser ortaya çıkmış. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Ben de çok beğendiğinize mutlu oldum. Beğendiğiniz için çok mutlu oldum.
Bayıldım.
<laughs>
Eğer yolunuz Kırklareli'ne düşerse bu sağlık müzesini mutlaka görün. Sağlıkta tarihe bir yolculuk yapın.
Tanıştığıma çok memnun oldum. Çok mutlu oldum. Sizi ağırlamaktan çok keyif aldım.
Biz de burayı gezmekten, bilgilenmekten çok memnun olduk. İyi ki varsınız.
Çok teşekkürler.
Kırklareli'ne, sağlığa çok büyük bir imza atıyorsunuz burada.
Siz de öyle. Siz de öyle. Çok teşekkürler.
Sağlıkçı arkadaşların özellikle gelmesini tavsiye ediyorum ama Kırklareli'ne yolu düşen herkesin burayı görmesini isterim. Gültaç hocamıza da buradan saygıyla anıyoruz. İyi ki vardı. Bizleri yetişmesine çok faydası olduğu gibi Türk tıbbına, Türk insanına çok büyük faydaları oldu. En sonunda burayı bağışlayarak Türk tıp tarihine çok büyük bir katkı sağlamış oldu. Kendisinden de Allah razı olsun. Sağlıklı uzun ömürler versin Rabbim.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.